Bir yangın haberini daha getireceğiz ekranlarınıza sevgili seyirciler. Van'ın Muradiye ilçesinde bir otomobil seyir halindeyken alev aldı. Alev alan otomobil küle dönerken araçta bulunan 4 kişi ise yara almadan kurtuldu.
Dumanlar gökyüzünü kapladı. Otomobil seyir halindeyken alev aldı. O araçtan geriye sadece küle dönen bu görüntüler kaldı. Görüntülerin adresi Van. Olay Muradiye ilçesinde meydana geldi. Çaldıran'dan Van istikametine doğru giden otomobil Çakırbey mevkiinde alev aldı. Araç içinde bulunan 4 kişi yara almadan kurtulurken alevlerin sardığı otomobil ise küle döndü. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri soğutma çalışması yaparken jandarma ekipleri ise olayla ilgili inceleme başlattı.